Oyun dünyasından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugünkü videomuzda Minecraft'ta havai fişek nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Havai fişek bildiğiniz üzere Game Mode 1'e geçip burada atıyorum havai fişek arasanız bile çıkmıyor. Onu sadece siz kendiniz yapabiliyorsunuz. Başka hiçbir türlü yani elde edemiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar nasıl yapıldığını göstereceğim. İlk başta bir tane çalışma masamızı alıp koyalım. Bir tane çalışma masası. Ardından havai fişeği attığımızda patladığında hangi renklerin çıkmasını istediğimiz renkleri alacağız. Ben şu an bütün renkleri aldım. Şimdi bir tane yapılmış bir havai fişek roketini göstereceğim arkadaşlar. Bunda ben bütün renkleri kullandım. Ya siz bilirsiniz hangi renkleri kullanmak istediğinizi, istemediğinizi. Bu tamamen sizin kendi kararınıza kalmış bir şey. Şimdi gördüğünüz gibi ben bütün renklerden kullandığım için böyle güzel bir şekilde bütün renklerden çıkıyor. Ama eğer ben atıyorum sadece turuncu boya çıksın istiyorsanız arkadaşlar göstereceğim şimdi. İlk başta bir dakika arkadaşlar, barut da olması gerekiyor ya. Ben 2.64'lük barut alacağım. Barut şöyle. Şimdi ortaya barutu koyuyoruz arkadaşlar. Atıyorum yanına hangi renk olsun? Patlattığımızda hangi renk çıksın? Açık mavi mi çıksın? Koyuyoruz bir tarafına direkt havai fişek yıldızı, küçük top, açık mavi. İşte bunu alıyoruz şöyle. Ardından kağıt ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Kağıttan şöyle bir 2.64'lük alayım. Kağıttan da şöyle güzel. Şimdi direkt time ya da çekmeyelim. Karanlıkta da gösterelim havai fişeği. Şimdi havai fişek yıldızını ortaya koyuyoruz arkadaşlar. Şunu şöyle fırlatayım. Sonra kağıtı tam da buraya koyuyoruz. Sonra alttaki yere de Ne barut. Evet. Barut koyuyoruz ve arkadaşlar çıkıyor. Açık mavi. Böyle. Direkt isterseniz bir patlatalım. Çıkan renk ne olacak? Gördüğünüz gibi açık mavi çıkıyor. Çünkü açık mavi boyasıyla yaptığımız için çıkan renk de açık mavi oluyor tabii ki de. Böyle güzel bir şekilde havai fişek patlatabiliyoruz. Ardından yine üstü atalım. Şimdi ne ile yapalım? Bir tane daha barut alacağım 64'lük. Şimdi bakalım. Yine ilk başta koyalım. Bu sefer de açık gri pek gözükmüyor. O yüzden cam göbeği boyasıyla yapacağım. Şöyle bir şey yapalım ya. Böyle nasıl bir şey? Böyle bir şey çıkıyor birazcık böyle. Hepsini ya da koyalım ya. Böyle bir şey çıkıyor ya da hepsini koymadan şu tarz. Böyle tuhaf bir şey yapalım. Böyle ardından ortaya ondan kağıt oraya, son olarak da barut. Barut yine ihtiyacımız var ya. Barut olmazsa olmazımız. Şöyle koyalım barutu. Ortaya bunu, şu üst tarafa da kağıt koyduğumuz gibi çıkıyor havai fişek. Havai fişeki şöyle yaptığımızda gördüğünüz gibi böyle güzel bir renk çıkıyor yani. Çok güzel bir renk bence. Geceleri falan oyun oynarken böyle. Daha doğrusu bunlar genellikle mapleri bitirince şöyle bir fırlatıcı olur. Fırlatıcıyı koyarlar falan. Şöyle şuraya koyarlar. Ortaya 64'lük koyarlar. Ardından ismi neydi unuttum da, şalter. Şalteri alırlar. Şununla işimiz kalmadı. Şöyle şöyle koyarlar. Böyle yapınca arkadaşlar gördüğünüz gibi çıkar. Böyle güzel bir şekilde. Ya da atıyorum şu. Şimdi bakalım neredeydi o? Bulamadım. Bir dakika arkadaşlar. Onu da aşağı inemiyoruz. Bunlar iksirler.
Ardından çeşitli şeylerde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şundan koyarlar. Böyle gelince wii, yuppi, havai fişek diye gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkar. Yani havai fişek yapımı bu kadar kolay bir şey. Ya bence gerçekten çok güzel bir şey. Ama biraz fazla baruta ihtiyacımız oluyor. Yani 64'lük havai fişek roketi yapmak istemiyorsanız, bir tane yapmak istiyorsanız iki tane barut kullanarak da yapabiliyorsunuz. 64'lük istiyorsanız 128 tane barutumuz olacak. Eğer havai fişek yıldızınız varsa tamam, sorun yok. O zaman bildiğiniz gibi 64 tane baruta ihtiyacımız oluyor. Böyle gerçekten çok güzel. Hatta şöyle game mode 0 geçeceğim. Böylece videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Bu bölümün de burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.